Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Teşkilat dizisinin başrol oyuncusu Deniz Baysal'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hayranları için videomda düzenledim. Umarım hayranlarım memnun kalmıştır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.